Kuraklığın, yoksulluğun pençesindeki Mali'nin Cenne şehrinde her yıl halkın heyecanla beklediği bir olay var. Yaklaşık 9 asırlık Cenne Camii'nin çamurla onarılması. Bu onarım çalışması Mali halkına tüm olumsuz koşulları unutturuyor desek yeridir. Peki bu camiyi Batı Afrika'nın en önemli yapısı kılan şey nedir? Cami, Mali'nin merkezinde kerpiçten inşa edilen Sudan sahili mimarisinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Cami, şehrin merkezinde bulunuyor ve Afrika'nın en meşhur camilerinden biri. Burası 1988 yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne eklendi. Camiyi özel kılan şey ise her yıl rüzgar ve yağmurun aşındırdığı dış cepheyi yerel halkın çamurlarla sıvamaları ve bunu bir şenlik havasında gerçekleştirmeleri. Cenne halkını heyecanlandıran bu an onlar için kutsal kabul ediliyor. Bu nedenle her yıl caminin onarıldığı gün Cenne'de Çamur Bayramı olarak kutlanıyor. Mali'nin sembolü Cenne Camii, İslam mimarisinin en farklı yapılarından biri. Bu cami kentin merkezinde olduğundan her yerden görülebiliyor. İlk olarak saray olarak inşa edilen caminin tarihi 12. yüzyıla kadar uzanıyor. Günümüzdeki haline ise 1907 yılında geçirdiği onarımdan sonra gelmiş. Eski hac yolu üzerinde bulunan cami, başta Cenne halkı olmak üzere Batı Afrika'da bulunan diğer ülkeler için de önemli bir değer.